Ah güzel kardeşim benim. Ülkü. Ülkü.
Maşallah maşallah.
Hı. Ülkü. Hatta şöyle alayım. Oy oy, kıyamam ben sana, kıyamam. Benim güzel kızım. Bak annesi gitmiş ne takmış. Kanka şimdi çocukların kafası büyüdüğü için 2 saniye bile taksan görüyor musun?
Hı hı.
İz yapıyor. Çocukların kafası yani kafatası aynen tam kemik değil.
Gelişme aşamasında olduğu için ya, yanlış tabii.
Kıkırdak. Ülkü. Ama bu böyle kalsın, böyle güzel gözüküyor. Ülkü. Vay be güzel kankam. Tekrar izine geldin.
Vallahi tekrar geldik izne.
Planın, düşüncelerin ne kanka? Dışarıyı nasıl gördün? O heyecan, hayata karşı böyle tamam lan bu sefer yeniden küllerimden başlayacağım dediğin an oluyor mu?
Tabii oluyor kanka. O yüzden heyecanlıyım ya, bir an önce diyorum hani bitsin de şu ceza artık. Yasa vereceklerse versinler, insanlar oyalamasınlar.
Hı hı.
Çıkalım dışarı, özgürlüğümüze kavuşalım.
Yani rehabilite olmuş bir Muhammed var mı?
Var kanka.
Emin misin?
Fazlasıyla eminim. Yaş 32 oldu artık.
Mesela geçmişten bu zamana bir takım böyle insanlar alışkanlıklar getirir ve bu alışkanlıklar iyi ve kötü olarak ikiye ayrılır.
Tabii.
Senin hayatında geçmiş zamanlarda sürekli aktif yapmış olduğun kötü alışkanlıkların şu anda yeni endeksleneceğin hayata tekrardan aynı hatalarla başlayacağın bir durum var mı? Yoksa hani ben uslandım, arlandım artık gerçekten de bu agresiflik, öfke, sinir dediğimiz bu şey var ya, kişiye zarar veren hem ruhsal hem de fiziken.
Yok. Aynen.
Bu durumlardan mesela şimdi nasıl bir ders çıkardın? Burada çünkü seni tanıyan ve seni bilen insanlar senin düşüncelerini çok merak ediyor. O yüzden hiç kesmeyeceğim seni. Yardır. Ne diyorsun bu konulara?
Vallahi nasıl kanki? Suç işledik, girdik.
Hı hı.
Bedelini ödedik. Ama hiçbir insan için değmezmiş. Yani değmez.
Değil mi?
İnsanın özgürlüğü kadar önemli bir şey var mı? Zaten bir sağlık, bir özgürlük insanın elinde olan bir şey.
Hı hı.
Mesela derler ya işte dışarıda biz bazen diyorduk. Lan kaybedecek neyimiz var? Anamız yok, babamız yok hesabı.
Hı hı.
İşte paramız yok, dışarıda kalıyoruz. Aslında insanların kaybedecek çok şey var.
Değil mi?
Birincisi sağlığı. İkincisi özgürlüğü. Hayat insanın karşısında neler çıkarıyor?
Hiç belli olmuyor.
Mesela biz seninle sokakta kalırken ikimizdik, baş başaydık.
<clears throat> Evet.
YouTube yoktu, takipçiler yoktu, kimse yoktu. Ülkü yoktu, Biricik yoktu, hayatlarımızda ailelerimiz yoktu, dahil değildi, hiçbirisiyle görüşmüyorduk. Ne oldu? Şimdi ülke oldu. Ne oldu? Biricik oldu. Ne oldu? Ailemiz çoğaldı. Yani şimdi bugün sen de bir gerçekten evveliyatında nuru güzel, Allah yolunda en azından iyi bir hanım hanımcık bir kız bulup senin de tekrar baba olman gerekiyor. Hani tekrardan kastım şu şekil. Hani ben baba oldum, senin de baba olman gerekiyor. Baba olduğun zaman ilk anlayacağın duygulardan birisi şu. Ben mesela Taksim Meydanı'nda hiç gözümü kırpmadan 100 tane adamın arasına dalabilecek bir insanım. Kimseden de korkmam, yemem. Ama bugün korkuyorum. Neyden kaynaklı korkuyorum?
Kaybedecek şeylerim var.
Kaybedecek olan bir canım var. Kızım var. Değil mi kızım? Ne oldu kızım? Hadi gel sallanalım biraz. Ülkü.
Kirpikleri dikiliyor.
Oy.
Saçları da çıkmaya başladı ha.
Aşkım. Hı hı.
Çoğalıyor yavaş yavaş saçları.
Ülküyü istersen al. Seni seviyorum. Tamam kızım, tamam. Oy oy, kurban olsunlar sana. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel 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 gel. Oy kerata. Aşkım bir şey değil mi? Boyu uzamış ha. Sana verirken şimdi fark ettim gözlüklerden. Demek ki gözlük olmayınca net görmüyorum kanka. Ama karizma çizilmesin diye takmıyorum. İki arada bir derede.
Ne alakası var? Karizmayla ne alakası var? Gözlük gözlüktür.
Kanka şimdi gözlüğe alışmadım ya.
Ben niye takmıyorum?
İnsanların bakışı çok tuhaf.
O gözlük kırılacak çünkü.
Yolda geçiyorum, insan böyle bakıyor.
Biliyorum kırılacağını. 2 gün sonra bana dayanmaz gözlük.
Hı hı.
Bana dayanmaz o gözlük kırılacak. Ben sürekli gözlük peşine mi koşacağım? O yönden bildiğim için ama telefona bir şey olmuyor. Gözlüğü olacak, ben biliyorum.
Şimdi lensler aslında zararlı. Lensler aktif olarak hijyen kuralları çerçevesinde muhafaza edilmesi gerekiyor.
Yani tabii lazerli tedaviler varmış da onların da işte aşamalarını öğrenmek lazım.
Hı hı.
Gidip faydalı mı, faydasız mı, gerekli mi, gereksiz mi? Bir uzmandan bilgi almamız lazım.
Şimdi şahsi olarak ben sana şöyle söyleyeyim. Tabii ki sağlık problemleri ile ilgili eksikliklerimizi tamamlamamız gerekirken bir nebze de hayatımız içerisindeki ilerleyişi devam ettirebilmemiz lazım. Şimdi mesela örnek Burak, Deli Burak, Diyarbakırlı. Hayatta bir insanın bir günü bir gününden farklı olmaz mı? Yani insan bir gününden bir gününe tecrübe, deneyim kazanmaz mı? Yani şöyle söylemeye çalışıyorum sana. Recep, Okan veyahut da teşekkür ederim. Diğer sokakta kalan kardeşlerimiz, ben hepsi için üzülüyorum.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Niye üzülüyorum? Bugün kardeşim sana sokağın içerisinden çıkıp Aslanlar gibi ayaklarının üzerinde durabilen yapıya sahipsin. Ama affedersin karı gibi korkup hep aynı hayatı yaşamaya boyun bükmüş insanlar. Üzülüyorum. Yani ben 50 tanesini aldım. Yusuf'umu almadım, Orkun'umu almadım, Ender'imi almadım, Cino'yu almadım. Hepsini kanka, hepsini.
Gideceğim.
Abi ya Recep, Mecep kanka bu insanlarda neyi gördüm biliyor musun? Öğrenilmiş çaresizlik diye bir olay var. Ya kardeşim sen bugün sokakta kalıyorsun diye örnek gösteriyorum. Acıkmış aşkım. Örnek gösteriyorum. Sokakta kalıyorsun diye hayata bütün sırtını dönüyorsun. Ya niye dönüyorsun kardeşim? Seni ben memleketine gönderdim. Ender. Yani küfretmek istemiyorum. İnsan bu kadar yani saygısız olamaz ya. Bana karşı yaptığı saygısızlık veyahut da atıyorum takipçilere karşı yaptığı saygısızlıktan değil. Kendine saygısızlık yapıyorsun. Ben seni Diyarbakır'a memleketine göndermişim. Sana bir fırsat sunmuşum. Tekrardan oraya gidip sıfırdan bir hayata başlama sebebin olabilirdi. Bunu yapmadı. Diğer türlü sokağın içerisindeki Yusuf Ardıç. Abileri var, ailesi var, onlarla barışmış, işinde gücünde normal her şey düzgün giderken bir anda ufak bir tartışmayla sırtını dönüp tekrar sokağa gelemezsin abi. Hayat o kadar basit değil. Ne oldu? Metamfetamin belasına bulaşıyorsun. Affedersin, yarın öbür gün götünü bile satarsın uyuşturucu alabilmek için. Recep desen, Recep'in ailesi varlıklı. Zaten sokakta bak şöyle bir şey var. Ha, hepsinin ailesi var ve hepsinin ailesi de varlıklı. Ulan bir fakir benim lan. Aralarında bir fakir benim ya. Recep'in ta Kilis'te çiftliği var babasının. Bir insanın çiftliği ne demek ya? 3 katlı dairesi. Bilmem kaç tane kardeşi var. Hepsinin kendine ait evi var. Recep belki de sokakta şu andakilerden hepsinden daha zengin. Şimdi Deli Burak desen annesi var, babası var. Diyarbakır'da namı var babasının. Şimdi kimi söylersen söyle. Cino fırıncı, Cino'nun abileri full fırıncı, Adıyaman Gergerli ve aşiretler. Aşiret kelimesi çok anlamlı bir kelimedir. Altı da dolu bir kelimedir. Yani iyi bir aşirete de sahip. Gergerli, Zaza. Şimdi bakıyorum sokakta kime el attıysak bizden aslında daha iyi duruma sahipler. Ailevi yapı olarak. Abi ama bu çocuk oyuncağı değil ki. Yani al bir tane deli bir çocuk vardı sokakta. Serdar gitti adamı denize attı. Şimdi bu adamın adam öldürebileceğini tahmin edebiliyor muydun ki? Hiç ummadığım bir adam.
Ki gördüm onu da Çağlayan Adliyesi'nde.
Ya
90 kiloya ulaşmış, yanaklar böyle olmuş. O tanıdı beni, sonra nasıl sarılıyor biliyor musun? Dedim dur lan kemiklerimi kıracağım dedim.
ya yani hayat hikayesi bitmiş.
Sana da selam söyledi bu arada.
Aleykümselam.
Ama bayağı oldu, 2 sene oldu, 2 sene önce.
Ya yani demek istediğim hayat hikayesi bitmiş kanka. Ben şunu söylüyorum. Sokakta ne olursa olsun insanların tabii ki belirli çeşitli sebeplerden kaldığını düşünüyorum ama Sokakları düzeltebilmek için daha geniş kapsamlı, daha profesyonel hareket edilmesi lazım ki bunu tüzel anlamda biz kendimiz yapamayız. O yüzden ben kendi hayatıma ve aileme odaklandım kanka. Yani biraz tabiri caizse bu yaşıma kadar hep birileri için mücadele ettim. Hem de ciddi manada kendimden ve hayatımdan vazgeçerek mücadele ettim. Ama teknik olarak baktım ki hata yapıyorum. O yüzden ben de benim hayatımdan, şimdi sen hepsini gördüğün ve bildiğin için bir şeyleri ders olarak al, hayatına o şekilde yön ver kardeşim. Çünkü gençlik bir kere gelir Muro. Yarın öbür gün Ali dayı gibi olduğunda, 50-60 yaşında olduğunda ne olacak biliyor musun? Götündeki kıllar kadayıfa dönecek. Çalışamayacaksın. Ay götüm ağrıyor, başım ağrıyor diyeceksin. Anladın mı? Bir işe de giremeyeceksin.
<laughs> O nasıl bir laf oğlum ya?
Ama teknik olarak öyle kanka şimdi yani. Bir işe de giremeyeceksin.
Kadayıf abi. Başka bir şey bulamadım mı kadayıf diyorsun?
Sana <laughs>
Ya her neyse kanka. Mesela ben neyi gördüm? Ben cezaevine girdim. Ben mesela yani aslında yaşıyorum ama ben dışarıya göre ölmüşüm, dışarıdaki insanlara göre.
Hı hı, hı hı.
Yani ben onu hissettim. Dışarı çıktığımda insanların sana karşı tavırları, sana karşı söylediği cümleler. Ve ben onları duyduğumda olan diyorum kendi kendime, biz ölmüş üzerime ağlayanımız yok. Hani dedim beni unuttular.
Ya şu pervaneyi açayım.
O yüzden Allah kimseyi düşürmesin oraya.
Ben şöyle söyleyeyim sana. Bizim maalesef insanlarımız yapmış olduğu hatalardan dersler çıkarmaktansa hala aynı hataları işlemekte profesyoneller. O yüzden kıymetli kardeşim, sen sen ol. Kendini düşün, hayatını düşün, özgürlüğünü düşün, sağlığını düşün, sevdiklerini düşün ve şu anda senin etrafında olmayan aileni düşün. Çünkü özgür günlerde mantıklı hareketler edersen teknik olarak ileriki bir zaman diliminde Allah sana bir aile nasip eder. Bir eş, bir çocuk nasip eder. Belki birden fazla çocuğun olur. Ama sen aile kurmak zorundasın. Bak ben şunu sana ilk günde söylemiştim. Hatırlarsın belki, bilmiyorum. Güler geldi bize. Biz ev tutacaktık. Sen hatta dedin ya bize, lan oğlum biz nasıl ev tutacağız? Bu arkadaki evden bahsediyorum. Musa'ların geldiği evden. Sen dedin ya bize, oğlum biz hırsızlık yapıyoruz. Adam vuruyoruz, adam dövüyoruz. Biz evde nasıl kalalım? Biz sokak çocuğuyuz dedim. Orada senin hayata karşı bir korkun olduğunu anladım. Ben gittim evin anahtarlarını aldım. Evi toparlamaya çalıştım. Bir şeyler oldu ve hayatımız ne oldu biliyor musun kanka? Kademe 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 evrildi.
Adım adım. Hı hı.
Sen evlendiğin zaman, çocuk olduğu zaman senin gelirin, hayattaki sorumlulukların, alışkanlıkların, yani yat ve kalk saatin bile evriliyor. Yani bu senin isteğin dışında gerçekleşiyor.
E tabii de kanka bunlar daha sonra benim hayallerim. Şimdiki hayallerim ne? Benim kendimi toparlamak, düzenli bir gelir sağlamak.
Hı hı.
Hani bir hayatımı bir düzene temelini sağlamlaştırmak.
Hı hı.
Şimdi ben gideceğim işte evleneceğim. Direkt ben bodoslama evliliğe gidersem iş yok, güç yok, doğru düzgün bir meslek yok.
Hı hı.
Hani ben bu yükün altına neden gireyim, kendimi zayıf düşüreyim? Bu sefer ne olacak?
Peki nereden başlayacaksın?
Çıldıracak, kafayı yiyeceksin. Ne olacak? İlk önce askerlik bitecek.
Hı hı.
Ondan sonra borçlarından kurtulacaksın.
Hı hı.
Hani adli süreçler işte falan, dosyalar falan, onları düşürtmeye çalışacaksın sisteminden.
Hı hı.
Yavaş yavaş. Dediğin gibi kademe kademe.
Ama şu
Yani ilk önce hayatını bir düzene oturttuktan sonra ileriki hayalleri gerçekleştirmeye ilk adımını atmaya başlayabilirsin. Ama şimdiden onlara bana çok uzak geliyor. Yani şu düşünce, ben mesela 40 yaşına kadar evlenmeyi düşünmüyorum mesela.
çok kanka.
40 yaşına kadar. 8 yıl kanka, 8 yıl çok bir şey değil ya.
Çok. Evlenince evlenince hayatta yeni başladığını hissediyorsun.
Su gibi geçip gidiyor.
Çok kırk kanka.
Bilmiyorum.
Yani teorik olarak şöyle, senin talebin doğru olabilir. Ben şimdi fiziksel olarak bunu yaşadığım için sana şöyle söyleyeyim. Senin şu anki anlatımlarından yola çıkacak olursak isteklerin çok doğal, çok da normal. Çocukluğundan beri kendine ait olmayan bir hayat yaşadın. Hayatın sana ait değildi Muro. Sokaktaydın, özgürdün, her şeyi yapabilmek için özgürdün. Yani kimse kusura bakmasın, Gezi Parkı'nın ortasına gidip sen kimse sana hop dur ne yapıyorsun demeyecekti, biliyorsun bunu. Ya da bir adam öldürsen kimse sana karışamayacaktı. Yani benim sana anlatmak istediğim husus şu. O çocukluk yıllarından itibaren yaşadığın zorlu hayat sana bir mükafat getirecek. Bunu er ya da geç göreceksin.
Zaman.
Gerek deneyim, tecrübe ya da o yaşlılığın verdiği bilgelikle bir şekilde bir ya ağır abi olacaksın, ya kabadayı olacaksın, ya da yok olup gideceksin, ya da bir efendi olacaksın, bir ailenin babası olacaksın. Bunlar tartışılır, göreceli kavramlar. Benim sana demek istediğim husus şu. Ne olursa olsun bundan sonraki hayatında bir şeyleri yap, başar. Çünkü senin bunu başarmaktan başka alternatifin yok. Senin senden başka kimsen yok. Şimdi çok ağır olacak belki ama bu husus ve samimiyete dayalı bir şey olarak söylüyorum bunu, aramızdaki samimiyete güvenerek. Annen var, anne değil. Benim annem bak Biricik bilir. Ben o kadına şunu söyledim. Sen kendi evladının helalliğini almadan bu toprağın altına gireceksin. Ben anneme 7 cihan bir araya gelse hakkımı helal etmiyorum. O çok ayrı, tartışılmaz bir boyut. Bizim ailesel faktörlerimiz maalesef bu zamana kadar hiç varlığını gösteremedi. Bak ben 30 yaşındayım. Ben babamı yeni buldum. Bildiğin yeni buldum babamı. Senin açık ceza infaz kurumuna çıktığın dönemlerde ben babamı buldum.
Hı, ben videolara falan izledim, gördüm kanka ya.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum sana. Aile dediğimiz kısmı Allah bize vermedi ama biz Allah'a bir aile vereceğiz. Diyeceğiz ki senin bize vermediğin aileyi biz sana veriyoruz. Anladın mı? Tutacaksın çocuğun elini, Allah'ın huzuruna öyle çıkacaksın. Bizim temel amacımız bu. Ben bu amacı başardım. Ha, çocuk doğdu, dünyaya geldi. Baba mı olmuş oluyorsun? Hayır. Çünkü bu çocuğun da bir sorumluluğu var. Onun kişilik olarak karakterin oturması, o çocuğun namusu, o çocuğun sağlığı, o çocuğun yemesi, içmesi, o çocuğun hayata alışması, biyolojik olarak gelişmesi, Ruhsal olarak gelişmesi.
Tabii. Tepeden tırnağa.
Babalık böyle bir şey işte. Senin de bu duyguyu tatman, senin de çocuğunu kucağına aldığında böyle gözlerinin içinin güldüğünü görmek istiyorum. Çünkü bu benim en doğal hakkım. Senin en yakınında olan bir arkadaşın, dostun, kardeşin olarak bu en doğal hakkım. Hasan amca, bir şeye dikkat ettim ben. Geçen bir şey demişti burada otururken. Sizin diyordu hayatınızda, bizim hayatımızda da olduğu gibi bir şeyleri başardığınızda insanlar eksilir. Dikkat et, biz ev tuttuk, hatırlıyor musun? Artık sokaklarda kalmamaya başladık ya. Allah Aydın abinin kafesini aldı bizden. Aydın abinin kafesi bizim kalemizdi.
Aynen.
Biz sokaktan kurtulduk, sokaktan çıktık. Aydın abi yok oldu. Var mı şu an? Piyasada yok.
Yok. Kayboldu. Silindi.
Normalde biz 24 saat oradaydık. Hasan amca bugün 70 küsür yaşında, 76 yaşında belki. Bilmiyorum kaç yaşında da 70 mi 66 mı öyle 73 herhalde ya. Yani demek istediğim Hasan amca yaşlı bir adam. Yarın öbür gün Hasan amca gidecek. Bak yavaş yavaş artık Allah senin oralara gitmeni istemiyor. Çünkü gidecek alan da yok. Bak dün garantiye gittin. Kahve dünyasındaydın değil mi?
Tamam, uzandım.
Sabah kalktın. Yani bak hayır, o çok ayıp bir şey olur. Tabii ki aslında ayıp bir şey değil ama senin bu özgürlük açlığını doyurabilmen amaçla başvurmuş olduğun bir alan. Kartonun üstünde yattı Garanti Bankası'ndaki. Aslında bu dışarıdan bakıldığında eleştiriye açık bir konu. Fakat maalesef ağır travmalar içerisinde ceza infaz kurumunda kalmış birisi için orada yatmak çok ayrı bir konu. Ben şunu söyleyeyim sana. Senin bu izine geldiğinde, ikinci izinden bahsediyorum. İlk izinde gerçek dünyayla karşılaştın. İnsanların bir mücadele içerisinde olduğunu gördüm. Çünkü herkes kendi götünü kurtarmanın derdinde. Milletin cebinde para yok. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti ekonomisinde çalışan da aç, çalışmayan da aç. Herkes bir noktada bir şeylerin gelirini bekliyor. Öyle bir noktaya getirdiler ülkeyi. Gerçekten bunu siyasi olarak söylemiyorum. Yok çünkü kanka. Hani tamam paran oluyor. Bu sefer pazar yapıyorsun. Abi 2000 lirayla yaptığın pazarda 4 gün boyunca geçinemiyorsun. Bak şu an Ülkü yaklaşık 2,5 aylık. Yarın öbür gün bu kız mama isteyecek. Allah tabii ki nasip etmesin öyle bir şeyi. Sütten kesilirse bağışıklığa devam sütü. Protein bazlı, işte mineral bazlı o çocuğun kişisel gelişimini devam ettirmek için hani biyolojik olarak.
Tabii ki.
Şimdi teknik olarak bunlar hep bir para. Bizim bugün geçmişte yapmaya çalıştığımız şeyler aslında hem kendimizi geliştirmek amaçlı hem de sokakta kalan kardeşlerimizi geliştirmek amaçlı bir fırsattı.
Senin de artık bu saatten sonra kendini geliştirmen gereken ne varsa korkusuzca geliştireceksin. Hayali ilişki ve bunu çok olarak hani çoklu olarak algılamayın arkadaşlar. Hani bu çok aslında özel de bir konu. Hayali ilişkilerin peşinde koşma. Ben sana şöyle söyleyeyim. Tabii ki bu senin en doğal hakkın, özelin. Buna kimse karışamaz da müdahale edemez de. Bir tane ciddi bir ilişki yap. Belirli bir flört dönemi olur. Ondan sonra bir evlilik aşaması olur. Senin zaten devam eden duruşman yok. Seni bekleyen mahkemen yok. Celladın başında beklemiyor, seni idam etmeyecek. Bul abi birisini, evlen. Evlilik öyle çok imkansız ve zor bir şey değil. İkiniz kimliğinizle gidiyorsunuz. Çok basit ha. Kimlikle gidiyorsunuz, belediyeye başvuruyorsunuz. Tamam diyor, gidin diyor. Şurada da hastanede kan verin. Verem Savaş var. İşte bütün her yerde var, öyle söyleyeyim. Hiç bilmiyorsan AKM'de şey var. AKM var ya Taksim'de. AKM'nin yanında Verem Savaş var. Taksim Verem Savaş. Velev ki söylüyorum. O gün farklı senaryolar gelişir. Evlilik için başvurdun. Kanına bakıyor kanka. Kan uyuşmazlığı var mı diye. Hani şimdi biliyorsun bu akraba evlilikleri oluyor ya, millet bacı bacıyla evleniyor, ne bileyim kardeş kardeşle evleniyor. Saçma sapan şeyler, midem bulanıyor öyle şeylerden. Çocuklar sonra SMA'lı hasta falan doğuyor. Kan uyuşmazlığı yoksa sıkıntı da yok demektir. Anladın mı? Hemen gün veriyor. Atıyorum 14'üne verdi, 14'ünde evleniyorsun. Evlendi. Çok basit bir şey. Para almıyor, pul istemiyor. Git diyor bana daire ver demiyor. Evlendikten sonra kanka devlet sana yardımda bulunuyor. Belediyeye nikah cüzdanıyla gidiyorsun. Bir form veriyorlar onlar sana, dolduruyorsun. 5000, 10.000 asgari ücretin üçte biri ya da atıyorum işte bir nasıl söyleyeyim, yaklaşık bugün asgari ücret 22.000 TL ise 8-10.000 TL para veriyor yarısı kadar. Aylık olarak buna aralıklarla veriyor. Yani biz buna başvurmadık bu arada, yanlış anlama. Ben çünkü o konularda biliyorsun elim ayağım tutuyor. Kimseye minnet etmem. Çok zorda kalırsan devlet imkan sağlıyor. Çeyiz parası da veriyor. Set yardımı diye geçiyor. Sosyal ekonomik destek. Bunu yap. Kendini geliştirirsin. Evlendiğin zaman kadın seni düzeltiyor zaten kanka. Tabii ki ufak tefek alışma süreçleri, canım cicim aylarından sonra ufak bir tartışmalar. Bunlar her evlilikte var. Evlilikte kavga, evliliğin tuzudur, tadıdır. Bunlar olmazsa evlilik olmaz. O seni kıskanır, sen onu kıskanırsın. Bir şeyler olur. Ama ne oluyor biliyor musun? Gözünü açtığın zaman 3 sene geçiyor. Biz Biricik'le tam 3 senedir birlikteyiz. 3 senedir evliyiz. Yani 3 senedir evliyiz dediğim işte dini nikah olarak 3 senedir evliyiz. Bakayım bir 11 Temmuz 2024'te de evlendik.
Anladın mı? Yani teknik olarak bunlar hep senin başarıların sayesinde geliyor kanka. O yüzden iradeli bir şekilde devam et. Hayatına odaklan. Yani ben bir kardeş olarak bana videolarda diyorlar ki ya sen çok konuşuyorsun. Abi konuşacağım. Konuşacağım çünkü senin sana karşı bunları konuşacak etrafında hiçbir insan yok. Anladın mı? Toprağın altına girdiğin zaman bütün herkes gittikten sonra senin kafan şöyle bir tahtaya vuruyor ya. Orada işte ya ben pişman oldum diyorsun. Niye pişman oluyorsun biliyor musun? Yapamadıkların için pişman oluyorsun. Yaptıkların için değil. Yapamadıkların için pişman oluyorsun. Düzgün bir aileye sahip olamadığın için üzülüyorsun. Çocuklarını kucağına alıp onların okulda veli toplantısına katılamadığın için pişman oluyorsun.
Aynen.
Gerçek aile babası akşam evine iki tane ekmek getirdiğinde gururla yastığa başını koyan adamdır. Bunu o zaman anlayacaksın. Ben sana bunu söylerken senin gözlerine bakarak söylüyorum. Çünkü senden çok güzel bir baba olur. Sen çok güzel bir baba olursun. Evladına da çok güzel bir karakter verirsin. Onun çok güzel bir geleceği olur. Bundan hiçbir şekilde şüphem yok. O yüzden kesinlikle senden ricam şu. Hayatındaki bütün planları sil. Bütün planları sana ne zarar veriyorsa, böbreğine, ciğerine, ruhuna, beynine, gözlerine, diline ne zarar veriyorsa sil, at. Hayatını evlilik üzerine kur. Ben evleneceğim, çocuklarım olacak. Annemin bana yapamadığını, babamın bana yapamadığını ben evladıma yapacağım diyeceksin. O zaman işte kendinle gurur duyuyorsun. Ben ülkeyi kucağıma alana kadar ben hayat yaşamıyormuşum Muro. Bak trilyonlarca alkol içtim. Bunu sen biliyorsun. Ben çocukluğumdan beri alkol içerim. Çocukluğumdan beri girmediğim ortam, gezmediğim yer, gitmediğim yer kalmadı. Depreme gittim Muro. Kaç yüz kişinin cesetini çıkarttım depremde biliyor musun? 5144 kişinin cesetini çıkarttık. Bizim ekibimiz sadece 5144 kişinin cesetini çıkardı. Çıkan bedenleri görsen paramparça Muro. Paramparça. Yani öyle şeyler gördüm ki o depremde kendime bir karar aldım. O zaman Biricik'le evli değildik, Biricik'le yan yana kalmıyorduk, bir şeylerdi. Dedim ki o depremden gelince ben eski Kadir olmayacağım. İstanbul'a ayak basacağım. Sıfırdan bir hayat kuracağım. Kendi karakterimi oluşturmuşum zaten. Sadece kirli, agresiflik, öfke, sinir bunları atlatacağım ve sıfırdan bir aile kuracağım. Bak sana şöyle söyleyeyim. Bu arada burası çok sıcak arkadaşlar. Yağmurdan aynen.
Güneş vurdu. Bulgur bulgur terledim.
Daha böyle daha iyi. Şöyle söyleyeyim. Şahsi olarak ben senin bunları başaracağına inanıyorum. Ömür geçer. Hayat geçer. Eyvallah kanka. Ama kesinlikle şunu hiçbir zaman unutma kıymetli kardeşim.
Bütün cevher senin yüreğinde. Kendini yok etme Murat. Çok kıymetli bir arkadaşsın.
Teşekkür ederim.
Kendini topluma, vatana ve vatandaşa kazandır.
Sen de öylesin.
Anladın mı güzel kardeşim? Ya eleştiriler hemen. Kadir abi sen çok konuşuyorsun.
Kanki bu devirde de zor yani evlenmek.
Kahve mi? Soğuk bir şeyler var. Biz burada yanıyoruz.
Soğuk kahve.
Soğuk ice cafe latte. Oh my god. Bak altta ne var kanka? Versene aşkım onu bir.
O gidiyor. Hayır, ben onu vermiyorum. Göster.
Hayır öyle bir şey göstermeyeceğim zaten. Ver. Evet, kendin gelme. Şaka yaptım. Benim ilacım bu kanka. Ne bu?
<laughs> Biliyorum ama yazı da okunmuyor. Böyle yazı mı olur?
Kanka Jägermeister. Geyik kanı.
Farklı farklı bir şey.
<laughs> Aynen.
Geyik kanı mı? Geyik resmi var zaten şimdi.
Oğlum geçen sana ısmarladım hatırlamıyor musun? Geçen geldin izinde. İçememiştin. Sen beğenmemiştin.
Şey, ben kanka ben içemiyorum ya fazla.
Alkol. Müslüman adam farklı olur.
Ya misafire geldik, seni kırmadım.
Bir de zorla içirdim sana değil mi?
İki yudum aldım, zor şey bıraktım Beslem abi.
Arkadaşlar oradan hemen ekstra yorum yapmayın. Sonuçta kardeşimizden gelmiş. Ben de dedim bir en azından şey olsun, iyi olsun. Ama kanka ben öyle 24 saat kolik değilim ya. Onu geçen ay almıştım hatta biliyor musun? Aylardır orada duruyor.
Geyik kanı nedir ya?
Kanka şöyle geyik kanı aslında. O kış aylarında içilen ve vücudun hipotermi geçirmesini engelleyen aslında denizlerde daha çok kullanılan rom likör gruplarından birisi.
Bir tarif et.
Yani teknik bilgileri çok farklı, vücuda olan yararları da çok farklı. Ben az içtiğim için vücuda olan yararlarından faydalanıyorum. <laughs> Ne bakıyorsun oğlum? Ah ah arkadaşlar neler neler neler.
Vay be.
Güzel kardeşim Murat.
Dün şeyden bağlandım. Wi-Fi'den.
Dur bu videoyu keseyim. Bunu part 1 part 2 yap.